Bugün bizimle birlikte çok değerli bir astroloğumuz var, Aygül Aydın. Hoş geldiniz Aygül Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk, merhabalar. Teşekkür ederim, iyiyim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz.
İyisiniz? Çok güzel görünüyorsunuz. Yani böyle iki tane güzel sarışın kadının yanında.
Tamam.
Karşılıklı sizinle üç
Evet.
<laughs>
olduk.
Siz de harikasınız.
Evet, üç olduk şu an. Evet, üçüz.
Enerjiniz çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Bize nasıl haberlerle geldiniz? Şimdi koskoca bir yıl var önümüzde ve bildiğim benim, Aylin bilmez.
Evet. <laughs>
Didem çok biliyor bu konuları. Yani astroloji Didem'in konusu, o yüzden evet çok biliyor.
Çok seviyor, çok güzel takip ediyor.
Ekim ayı normal bir yılın içinde en değerli ve en güzel aylardan bir tanesi.
Evet.
Ben diyorum ki Aygül Hanım, hani oradan başlayalım. Şimdi ekrandaki izleyiciler de diyecek ki kısa kes Didem konuşma, <laughs> Aygül Hanım konuşsun. Oradan da burçlara geçelim, onları neler bekliyor bakalım. Biz de arada Aylin aklına gelirse soralım.
Hı hı. Tabii tabii sorun. Yani ben böyle kopup gidiyorum bazen, anlatıyorum.
Aman izleyicilerimize diyelim, merak etmeyin, bütün burçları dinleyeceğiz.
Siz... Evet. Evet,
Evet.
Yani sıra <laughs> ama kalmayacak.
kesinlikle. Rahat rahat anlatacağız.
Arada merak ettiğim bir şey olursa senin burcuna geldiğinde sor.
Ne soracağım? Ya zaten geldiğinde hissedecek gözlerimden. Hangi burçtayım acaba diye.
Sizin burcunuz?
Bir tahmin var mı? Herkese böyle yapar mı?
Boğayı biliyorum. <laughs> Boğa burcunu biliyorum.
Bu ay benimle ilgili bir tahmin var mı?
Evet. Yani oğlak olabilirsiniz. Biraz böyle akrep olabilirsiniz. O enerjiye sahipsiniz, bilmiyorum.
Yükselenim akrep, burcum yengeç.
Yengeç burcusunuz.
Tam bir yengeç suyu.
Tamam, güzel. Su elementi yok. Su elementini zaten alıyoruz. O, o var ama güzel yani.
Süper.
Su elementi olmak da özeldir, güzeldir.
Sizde de var sanki.
E, benim de evet haritamda su elementi çok yüksektir ama ben koça koç. Tam böyle.
Wow.
<laughs>
Of diyordum ya, niye bu ara koçlar hep karşıma çıkıyor?
Tuttuğunu koparan. E ben de biliyorum işte bak, burcu söylüyor hemen bir şeyleri biliyorum sadece, o karakteristik özellikleri ama hadi şimdi dinleyelim Ekim
Koça koç ateş.
Koç çok
Evet.
ayı vesairesini.
çıkıyordu, yine çıktı karşıma.
Evet, koçlar için çok önemli bir sene başladı.
Dev gibi koç.
Yani sene ama iki bin yirmi üç senesi Ekim'de başlıyor bu arada. Bu haberi vereyim. Hani iki bin yirmi üçte ne gördük ya, hiçbir şey olmadı. iki bin yirmi üç hiç ilerlemedi falan diyorlar ya. Şimdi hiçbir şey görmedik.
Görmedik mi bir şey?
Onu ben bir kere söyleyeyim. iki bin yirmi üç bugünden
Maşallah.
Sağlam oturalım.
itibaren <laughs> evet, bugünden itibaren başlıyor.
Ee, sağlam basalım yere.
Herkes sıkı tutunsun.
Ya.
Ee, ne yaptıysak ama Ekim'e kadar herkes ne yaptı? Ne ektiniz, ne biçtiniz, öyle diyelim yani, neler oldu, neler yaşandı.
He.
Herkes eminim ki kendine göre bir şeyler yapmıştır.
Kendi çapında.
Yaptıklarını düşünüyorum, kendi çapında düşünüyorum.
Evet.
Tabii ki şunu çok merak ediyorlar. Öncelikle bunu da söyleyeyim, böyle güzel söz hakkı tanıyan diyeyim. Çünkü astrolojide biliyorsunuz böyle hızlı hızlı anlatıp çıkıyoruz ama siz zaman ayırıyorsunuz bize. Teşekkür ediyoruz. Ekim ayı çok güçlü bir ay. İki tane tutulma yaşayacağız. Hemen altını çiziyorum. Bir güneş tutulması var on dört Ekim'de. Bir de yirmi sekiz Ekim'de ay tutulması yaşayacağız. Yani iki tane güçlü tutulmanın yaşandığı bir ayda çok kadersel şeyleri yaşayacağımız bir zaman dilimi olduğunu söyleyebilirim.
Wow. Hmm. Yani kadersel derken.
Kadersel deyince aklınıza ne geliyor?
Ha.
Bir şeyin yani temelini mi atacağız ya da bizim hayatımızı etkileyecek bir şeyin bu tutulmalarda?
Güzel yorumluyor mesela Didem ama evet aynen. Mesela size kadersel dediğimde bir okuduğunuzda ne geliyor aklınıza?
Yani sen ne yaparsan yap bir gün seni bulacak dediğim şey. Yani sen de yazılı bu.
Tam yengeç yorum. <laughs> Yengeç yorumu kesin.
Sen de yazılı bu.
Yengeç yorumu o kadar net ki. Ben ne yaparsam yapayım o iş öyle olacak ya.
Yazında var bu <laughs> falan ya.
Evet.
O
Ben de uyanığım hemen şey düşünüyorum.
Bak o da
Bu ay neye yazarım, böyle ne isterim ki olsun, temelini atayım.
o emin. Evet. O olacak, gerçekleşecek acaba falan.
Boğa ya, boğa işte iş sağlam.
Evet. Emniyet.
<laughs>
yengeç öğreniyor.
Bu senenin başlangıcı diyelim. Yani iki bin yirmi üç senesini tamamen başlatıp iki bin yirmi dördün sonuna kadarki seneyi başlatacak bir dönem başlıyor. En çok kimler etkilenecek? Koçlar, yengeçler, oğlaklar için ekstra önemli. Yani onların hayatlarında teraziler aynı zamanda çok daha seçim yapmak zorunda oldukları şeyler.
Oy. <laughs> Hiç sevmedim.
Kadersel dediğimiz şey astrolojide aslında seçim yapmaktır. Seçimlerimiz bizi o noktaya taşır.
Ha.
Seçim zamanları diyoruz biz. Kimler yapacak? Koçlar, teraziler, oğlaklar, e, yengeçler seçim zamanı. Onlar için e, kendi seçimlerini, hayat seçimlerini yapacaklar.
Her seçim bir vazgeçiş ya, çok zor o söz hep ben.
İşte o yenge, yengeç olarak hemen diyor ki evet, e, kesinlikle katılıyorum. Bu
Konforunu da bozmak istemiyor.
E, aynen güvenlik konfor.
Keyfi yerinde. O yani.
bir şeye zaten zor bağlanıyor yengeçler.
Evet.
Evet.
Yani o bağlandığı şeyden de çok vazgeçmek istemiyorlar. Şimdi bu on dört Ekim'de gerçekleşecek yılın en önemli güneş tutulması diyoruz. Çok belirleyici bir tutulma. Buradan sonra bir buçuk yıllık bir hikaye başlayacak. Aynı zamanda on dokuz senelikte bir sayfayı kapatıyorlar. Bakın söylediğim şeyler e, böyle matematiksel olarak kendi hayatlarıyla da ilgili hesaplar yapsınlar.
Wow.
Şimdi belki bizi on dokuz yaşında bir kişi dinliyor. Diyor ki ya on dokuz yıl önce ben doğdum, ne hesabı kapatacağım diyor olabilir.
Aynen.
O zaman ailesiyle bağlantı kurması gerekiyor. Yaşam şekilleri, ailesi taşındı mı, yer değiştirdi mi, iflas etti mi gibi gibi yaşantımızda bizden önceki köklerimizle de alakalı bağlarımız vardır. Onları da anlamlandırmaları gerekiyor. on dokuz sene önce hayatınızda kadersel yaşadığınız şeyler nelerdi? Bu aynısını yaşayacağınız anlamı taşımaz. Tam tersi hayatınızla ilgili yeni bir sapığa girdiğinizi, bir seçim yapıp onun bundan sonraki on dokuz yıllık döngüsünü başlatacağınızı gösterir. Yani seçim zamanı aslında on iki burç içinde seçim zamanı diyoruz. Ben tek tek burçlardan başlayayım. Ee, koçlardan özellikle başlıyoruz. Koçlar için çok önemli bir zaman dilimi Ekim ayı. Ee, on dört Ekim'de bir e, güneş tutulması yaşayacaklar. yedinci ev dediğimiz evlilik evleri, ortaklık evleri, ilişki, birebir karşılıklı ilişki evleri dediğimiz alanda yaşayacaklar. Bu da koçlar için şunu ifade ediyor. Ya aniden evlenebilirler bir buçuk senelik hızlı döngüde. Mesela Ekim'de tanışır biriyle. E, önümüzdeki senede çok hızlı bir evlilik kararı verebilir bir koç. Evli bir koç beni dinliyordur. Çok hızlı bir ayrılma kararı da verebilir. Yani o kendi hayat hikayesine göre evrilecek bir şey.
Evliliğiyle ilgili bir karar verme sürecine girecek bu, illa boşanma ayrılma.
Ortaklık da olabilir, bir ilişki de olabilir, bir ortaklığı feshetme de olabilir, yeni bir ortaklığa başlama da olabilir.
He.
Yani Biz biraz olayları kurgularken, o puzzle'ın parçalarını birleştirirken kendi hayatımızdan ilham alarak yapmamız gerekiyor. Ama tabii ki dinleyicilerimiz bizden bekliyor. Söyle, e, boşanacak mıyım, evlenecek miyim, çocuğum olacak mı, olmayacak mı, sen sadede gel falan e, diyorlar ama bu böyle bir konu değil.
Tabii böyle bir şey değil bu. Evet.
O yüzden e, biraz daha dinlerken kendi hayatınızla meç etmeye çalışsınlar. Mesela son yirmi senedir Plüton dediğimiz çok önemli ağır bir gezegen koçların kariyer evinde çok dolandı. Kariyer evleriyle alakalı düşünsünler son on senelerini koçlar. Hiç başladıkları yerdeler mi? Şu anki yaptıkları statüleri, değişimleri, kariyersel değişimleri o kadar farklı ki koç ve yükselen koçların. iki bin yirmi dörtte artık ne istediklerini çok bildikleri net bir zaman içinde olacaklar. Ekim ayı koç ve yükselen burcu koç olanlar için kariyerlerini netleştirecekleri, ilişkilerine yeni bir adım atacakları, yepyeni bir sayfa açtıkları bir dönem bir kere. Koçlar e, hayatlarında en belirleyici zamanı yaşıyorlar.
Yenilenme zamanı koçlar için yani.
Yenilenme zamanı, cesur olmaları gerekiyor. Çok cesur insanlar aslında ama evet, uzun zamandır cesaretleri çok kırıldı. Bir insan size inanmıyorsa ya da çok yakınınız, ailenizden biri size inanmıyorsa veya sizi çok eleştiriyorsa maalesef bir müddet sonra siz de kendinize o yönde inanmaya çalışırsınız. Koçlar biraz bu talihsizliği yaşadı. Yani hayatlarıyla ilgili çok fazla onlara inanan insanları kaybettiler. Onlar da kendilerine inanıp hep yola çıkan insanlardı. Burada çok zorluk yaşadılar. Şimdi bu çelişkiyi çözüyorlar. Fırsat yaşayacaklar.
Dinliyorum da koçlardan o kadar çektim ki gün içimden diyorum ki hak ettiniz, hak ettiniz.
Aa.
<laughs> Koçlar bana çok çektiriyorlar.
Gerçekten.
Yani çok çektim onlardan hep.
Ya bu muhakkak haritanızda kesinlikle onunla ilgili bir şey vardır. Bak mesela bakarız ona. Kendi doğum haritanızda muhakkak bir gezegen orada bir şey size öğretiyordur. Yani onu anlamak lazım. Neden çektiniz?
Bir öğreti olarak algılarsam bundan, bu kanaldan çıkarım.
Bir öğretisi vardır. Evet. Muhakkak kesinlikle bir öğretisi vardır. Asla tesadüf değildir. Çok önemli, Ekim ayında bir fırsat gelecek ayaklarına. on dört, on beş, on altı Ekim'i değerlendirsinler. Çok iyi para kazanacakları da bir dönem onları bekliyor. Koç ve yükselen burcu koç olanlar için Ekim bomba gibi bir ay ama yeni bir başlangıç olduğunu ve cesur olmaları gerektiğini, yeniden kendilerine inanmaları gerektiğini unutmasınlar. Geçelim boğa ve yükselen burcu boğa olanlara. Boğalar için de bu hayatlarındaki en olumlu değişikliklerin olduğu zaman diyebiliriz. Yani en olumlu zamanı yaşayacaklar ve bu bir buçuk yıllık sürecek bir hikaye hayatlarıyla alakalı. Ee, özellikle güneş tutulması onların altıncı ev dediğimiz çalışma hayatı, iş hayatı ama çalışma hayatı diyoruz ya, rutinler, günlük rutinler ve kölelik dediğimiz yer. Dikkatinizi çekiyorum.
O köleliğim bitmez.
Ağdı <laughs> biliyorum.
<laughs> Siz biliyorsunuz benim bitmez evdeki.
O yüzden altını çiziyorum. Kölelik dediğimiz o alan var altıncı evde. altıncı ev hizmet etmeyi sever. Sürekli bir hizmet aşkıyla yanar tutuşur. Şimdi o hizmet ettikleri alanı değiştirme kararları alıyorlar. Yani evet bir yerde hizmet ediyorlardı. Diyelim ki bir kafeleri var. Boğa burcu beni dinliyor. Bir kafesi var. Sürekli sabah kahvaltı veriyordu. Bundan sonra hayatıyla alakalı diyecek ki ben bundan sonra akşam yemeği de verme kararı alıyorum ama bu bana gelir getirecek. Bu bana kazanç getirecek. Bu beni büyütecek.
Aynısı oldu.